Fâni dünyâ, fâni dünyâ, düştüğün evhâma değmez. Tok otursan aç kalırsın, umduğun ikrâma değmez. Can tavâfâ durma gayrı köhne bir ten Kâbesi'nde. Şavt-ı şavt dünyâya dönsen kirlenen ehrâma değmez. Menzilî Hakk olmayan yol âkıbet nardan geçer bil. Dön gerî Mevlâ'ya râm ol, gitme ser-encâma değmez. Kalmaz elbet dem bu demde, her kemâlin zevli vardır. Bir nefesliktir hayâtın, bir nefeslik gâma değmez. Ah emel vaktîni Hâfız beklemez vakt-î ecel kî, Fir'avun emsâli nefsin diktiğin ehrâma değmez. Hakça bir şâir mi vardır, eylesin Fânî'yi tanzîr? Yazdığım mısrâ değil ya, sildiğim mısrâma değmez.
Hey erenler, bir kamile danıştım. Er olana edeb erkân hoşmuş. Kalırsa dünyada insanlık kalır. Kuru hayal fani dünya boşmuş, boşmuş, boşmuş. Kuru hayal fani dünya boşmuş, boşmuş, boşmuş.